Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Masa Hokeyi. Gerekli malzemelerimiz iki tane sünger veya sünger yerine pet bardak kullanabilirsiniz. Bir de kapak. Ee, masa hokeyi oynamak için önce tabii ki bir masaya ihtiyacımız var. Ve masanın üstüne e, bu pet kapağımızın yanlardan düşmemesi için bir korumalık yaptım. Ben bunları e, küçük battaniyelerle, bebek battaniyesiyle, bebek battaniyesiyle kırarak yaptım. Bunun yerine siz ruloları kullanabilirsiniz veya oyuncaklarınızı, legolarınızı dizebilirsiniz. Ee, öncelikle bu oyun iki kişilik bir oyun. Ee, anne ve babanızla çok eğlenceli vakit geçirmek için çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Ee, öncelikle ne yapıyoruz? Ben süngerle devam edeceğim. İsterseniz siz bunu pet bardakla vurarak da yapabilirsiniz. Süngerleri bir karşı takıma, bir de diğer takıma koyuyorum. Sonra yapacağımız şey bu pet, e, pet kapağı karşı takıma göndermek ve karşı takımını hop ne yapmak? Karşı takımın kalesini aşağı düşürmeye çalışacaksınız. Bu şekilde oyunumuz devam edecek. Bakalım kazanan hangi taraf olacak? İyi eğlenceler.